Şimdi bu Mini 3 Pro drone. Mini 3 Pro drone. Hata, kusur, dert, keder hiçbir şey yok. Mart ayında alındı. Mart ayında alındı. Toplam 10 kere uçmadığını iddia etti ki doğru söylüyor. Uçmadı da zaten baktığımız zaman anlayacak kapasiteye sahibiz. Anlamazsak dair batarya bakarsan anlarsın. Drone combo değildir. 3 bataryalı değildir. Aksesuarlı değildir, bilginiz olsun. Kendisi var. Bataryası içindedir. Gördüğünüz bataryası içindedir. Ondan sonra kamera koruyucusu var şurada yanında. Ondan sonra ekranı zaten kumandalıdır. Şurada gördüğünüz gibi kumandalı ekrandır. Mini 3 Pro'dur. Sorarsanız drone kaç para diye sormayın. Mini 3 Pro kaç para diye sorarsanız mutlu olurum. Sistem bu. Bunun yanında bir tane yedek pervane takımıyla tornavidası var. Yedek pervane. Normal kendi pervanesi üstünde. Ekstra bunun yanında yedek pervane ile tornavidası var. Bunun dışında bir malzemesi mevcut değildir. Arzu eden, düşünen varsa, temiz ikinci el almak istiyorsa kaçırmasın. 3-5 kuruş fazla pahalı olabilir. Pahalı değil de pahalı olduğunu farz edelim. Biz temiz malı fiyattan daha çok önemseriz, bilginiz olsun. Arz ederiz.